Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere yeni bir PvP server'dan bahsedeceğim. Bu server bayağı iyi, bayağı hoşuma gitti ve eskiden de vardı, şu an yenilendi, daha da güncellendi, daha da güzel bir şekilde karşımıza çıktı. Server e, yeni açıldı ama bayağıdır geliştiriliyor. Hani e, bana yazdığı mesajdan admin arkadaşın, hatta kurucu bu siteyi, bu oyunu yapan arkadaşın e, yazdığına göre bayağı bir emek var. Bayağıdır da uğraşıyor. Bu arada kusura bakmayın, bir tık hastayım, o yüzden e, sesim şey olabilir. Gidip gelebilir. Şimdi oyunun linklerini aşağıya koyacağım. Discord'unu aşağı, aşağıya koyacağım. Zaten indirmeli var. Onun dışında Portable'dan direkt de girebiliyorsunuz oyuna. Ben size klasik bir şekilde oyunun arayüzünü, bu ana ekranda neler var neler yok onları göstereyim öncelikle. Şimdi ilk girdiğimizde şöyle güzel bir şeref salonu bizi karşılıyor. Burada sıralamadaki oyuncuları görebiliyoruz. Ee, bizim kaçıncı sırada olduğumuzu görebiliyoruz. Mesela ben yirmi altıdaymışım. Şuradayım gördüğünüz gibi. Ee, ve bunu az bir sürede yaptım. Oyunda çok fazla etkinlik var. Hepsinden size bahsedeceğim. Ee, klan sıralamaları var. Tabii benim de klanım var. Gelmek isteyen arkadaşlar katılabilirler. Ee, klanda şöyle gördüğünüz gibi My Teknik zaten kısaltması da M Y T. Şimdi ana sayfaya baktığımızda burada adımız vesaire yazıyor. İşte levelimiz, rütbemiz falan yazıyor. Klasik e, Dark Orbit'in ana sayfasını koymuş. E, ardından ekipmana girdiğimizde ekipman kısmında çok güzel e, birkaç özellik var. Ben size onu bahsedeceğim. E, şimdi mesela şunları bir bakın. E, tıkladım. C T R L'ye bastım. C T R L değil pardon. Shift'e bastım. Hepsini işaretledim. Bir anda attım. Çok hızlı bir geçiş var. Bu geçiş çok hoşuma gitti. Gerçekten ben bunu bayağı seviyorum. Keşke Dark Orbit'in kendisindeki de bu kadar akıcı ve hızlı olsa. Bakın aldım attım direkt oldu. Hani hiçbir sıkıntı yok. Eee Aynı şekil tabi diğer yerlerde de bunu yapabiliyorsunuz. Jeneratörlerde de, e, droidlere şey koyarken de. E, şundan bahsedeyim size. Droidlerin levelleri bir. Bunları biz arttırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi, e, şu an beş yüzde elli. Bunu arttırıyoruz. Burada leveli artıyor yavaş yavaş. Pet henüz yok. Yakında geleceğini söyledi arkadaşımız. Onun dışında oyuna başladığınızda tabii ki Goliath'ınız olmuyor. E, bir tane Phoenix'iniz oluyor. Hani nostalji amaçlı yapmış bunu da. Sizin iridiumunuz vesaire oluyor ama tabii ki dükkandan alabiliyorsunuz. Onu da şimdi dükkanına bakacağız. Envanteri şöyle, envanteri şöyle açtığımızda çok da bir şey göremiyoruz. Hani olması gereken, mantıklı olan, e, ne olur zaten? Lazerimiz olur, kalkanımız olur, hızımız olur, e, gibi gibi. Roket otomatik zaten var. Koymamıza gerek yok. İkinci konfi falan ayarlamadım. İleride düzenleyeceğimi düşünüyorum. Şimdi geliştirmeye gelelim. Burası, e, bayağı güzel. Nasıl güzel size onu söyleyeyim. Bakın zaten buraya da bilgi olarak yazmış ama ben size anlatacağım. Mesela benim full left dördüm var.
Ben bir kere upgrade dediğimde hepsi iki level oluyor. Yeni satın aldıklarım da iki level olarak geliyor. Benim envanterimde bulunanlar da iki level olarak kalıyor. Yani bu hepsinde geçerli. Left dört, Left üç ve Bo ikide. Bu üçünde de geçerli. Sadece upgrade'e bir kere basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi e, başarıyla yükseltildi diyor. iki level oldu bu. Şu an bendeki tüm Left üçler iki level oldu. Bu da e, güzel olmuş. Yani teker teker geliştirmek yerine bir, birini geliştirince hepsi geliştiriliyor ve çok da bir e, iridium maliyeti yok gördüğünüz gibi. Ardından gemilerime girdiğimde çok bir gemim yok. İşte Phoenix'im ve Goliath'ım var. Goliath'ı da dün daha yeni aldım. E, laboratuvar droidlerine girdiğimizde Apis ve Zeus'umuz var. üç yüz bin iridium alabiliyoruz bunları. E, bildiğimiz Apis ve Zeus oluyor. Ardından download kısmı direkt buradan indiriyorsunuz. Web üzerinden oynayabiliyorsunuz. Hani bu bunu indirip tarayıcıdan e, start, start verdiğinizde oyun başlıyor diyor. Bunu denemedim tabii ki ama oluyordur tabii ki de. E, Galaxy kapısına girdiğimiz zaman bir tek alfa kapısı var. Şimdi alfa kapısını e, dün sordum. Dün bayağı bir sohbet ettik arkadaş. O da Discord adı Manager otuz. Büyük ihtimal adı da Taner. Hani Discord'da Taner yazmış. Taner abimize de buradan selamlar iletelim. Farklı bir gemi almamız için de oyuna iki yüz elli bin iridium'la başlıyoruz bu arada. Onu da size söyleyeyim. Bakın buraya yazmış. Alfa kapısı var sadece. Sevenleri için yapıldı. on bölüm fakat kolaylaştırıldı. Her bölümde iki dalga var ve yaratıklar yüzde elli daha az hasar. Şey daha az. Pardon, hasar değil. Daha az yaratık var. Yani daha hızlı kapıyı bitiriyorsunuz. Diğer bölüme geçiş süresi yirmi saniyeden beş saniyeye azaltıldı. Amaç oyuncuyu sıkmamak. Ee, ödülleri ise elli bin iridium, elli bin X dört, sekiz milyon tecrübe, yüz bin şeref ve yüzde yirmi beş ihtimalle Left dört düşürme şansımız var burada. Ee, bence gayet güzel. Mesela buradan enerji dediğinizde bakın geliyor. Tabii e, buradan cephane de alabiliyorsunuz bakın. Cephaneler bu arada oyunun içerisinde söyleyeceğim ama sınırsız değil. Kendimiz almak zorundayız. Galaxy kapısında bir tek alfa var. Hani diğer kapıların hepsini koymamış. Böyle değişik değişik özellikler vesaire yok. Oyun bildiğimiz bizim istediğimiz tarzda bir oyun olmuş açıkçası. Hani eski oyunu özleyen arkadaşlar için birebir bir server olmuş. Şimdi beceri ağacına girelim. Beceri ağacı bildiğimiz Ar Ge, Ar Ge bölümü. Buradan e, günlük dosyamızı, ne kadar ihtiyacımız olduğunu ve buradan da değiş tokuşumuzu yapabiliyoruz. Ardından bunlara basıyoruz. E, üzerine geldiğimizde çok güzel bir şekilde çıkıyor bakın. Sola doğru böyle. E, bu <laughs> hoşuma gitti benim, hani bunların üzerinde böyle gezerken güzel bir şey oluyor, görünüş oluyor hani. E, beceri ağacını da söyledik. Klan bildiğimiz klan. Hani buradan e, benim klanım olduğu için böyle gözüküyor ama sizin klanınız olmayınca katıl ya da oluştur gibi bir şey oluyor. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve geldik en güzel, en güzel yere, dükkana. Bakın dükkan, e, burada girdiğinizde bize bir oyuncuların dikkatine diye bir şey diyor. Küfür ban sebebi, tahrik eden oyuncu ceza alır. Devamı e, durumunda hesap kapatılır diyor. Yani bunları da yapmaya devam ederseniz. Kapatılan hesap sahibi D C'de dikkate alınmaz. Yani hesabınız bir kere kapatıldı mı geçmiş olsun.
E, hatayı bildirin, oyun hakkında fikirlerinizi bildirin. Oyun hakkında fikirlerinizi Discord adresine bildirebilirsiniz. Bu, bu videonun altına da yorum olarak da atabilirsiniz. Amaç eski oyun tadını almak, eğlenmek, gülmek. Hani eskidenki sohbeti yakalamaya çalışmış. Ve size şöyle söyleyeyim. Oyun iki üç günlük açık şu an server ve yirmi kişiye kadar aktif oyuncu görebiliyoruz. Bu gayet iyi bir e, sayı bence. Şimdi gemilere geldiğimizde bakın çok bir gemimiz yok. E, klasik oyunun düzenini bozmamış açıkçası. Vega var, Goli var, Aegis var ve Pusat gemimiz var. Bunlardan istediğinizi alıp oynayabiliyorsunuz. E, lazerlere geldiğimizde bir tek Left dört alabiliyoruz. Bakın yüz yirmi bine alabiliyoruz. Zaten biliyorsunuz Dark Orbit'e Left dört yansıma sondası, bilmem ne sondası, işte e, Pro lazer, Pro lazerin bilmem ne çeşidi, bir, değişik değişik şeyler geldi ve bu e, açıkçası oyundaki dengeyi çok fazla değiştirdi. Burada bu mantıklı bence. E, bir de şundan bahsedeyim. Mesela buradaki ışıklar böyle yanıp sönüyor. Üzerine geldiğimizde de mavi oluyor. Eski temayı ya- yakalamış yani. Cephane dediğim gibi sınırsız değil. Kendiniz alacaksınız. Droidler var. Droid tasarımlarını da kendiniz almak zorundasınız. Burada tasarımlar var. Tüm tasarımları koymamış. E, bence gayet mantıklı. Hani hepsi olunca çok karışıyordu. Şunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım. Mesela burgu var, kalp var, e, halka var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Droidler. Pet'e geldik. Pet dediğim gibi yakında gelecekmiş. Ekstralarda da günlük dosyamız var. Günlük dosyası yüz yirmi bin kredi diye düşünüyorum. Aynen kredi. yedi bine de e, yeşil sandık anahtarı alıyorsunuz. Bunu da oyun içinden göstereceğim. Daha oyun içinden anlatacağım çok şey var. Desteklerimiz var. Bakın desteklerimiz Bo bir. Yani birinci seviye bunların hepsi. yüzde on verenler var. Yeşil ganimeti de şimdi burada size anlatayım. Yeşil ganimeti de oyunun içine koymuş. Yani oyunun içerisinde zaten de e, ikinci seviye destekleri oyunun içerisinde yeşil ganimetlerin içerisine koymuş. E, oradan çıkarmanız gerekiyor. Tasarımlara geldiğimizde ise e, bildiğimiz Goliath Enforcer var. E, bunlar var. Ben belki bununla oynarım bilmiyorum hani e, şu gemi çok hoşuma gidiyor. Tamam, şunlara göre belki güçsüz olabilir ama çok görünüşsel bayağı hoşuma giden bir gemi. Ve jeneratörler, jeneratörlerde de hız ve bo ikimiz var. E, bu da gayet mantıklı olmuş. Şimdi oyunun içerisine girelim ve oradan devam edelim. Evet, oyunun içerisine girdiğimizde tabii bunlar kapalı olarak geliyor. Bunları ben dün kendim açtım. Dün oynadık oyunu bir yarım saat, bir saat. E, hem bana anlattı hem de ben oyunu inceledim. E, bu arada F P S'ler bir sıkıntı yok. Bakın F P S'im gayet iyi, altmış F P S, hani elli beş, e, güzel bir F P S alıyorum. Şu anki üç D bir de oyun, haberiniz olsun. Bunları tabii ki ayarlayabiliyorsunuz. Her şeyin fullde bu arada. E, akışkanlık açısından çok güzel olmuş. Hoşuma gitti. Şimdi size anlatmam gereken, e, birkaç özellik var. Onları hemen arkadaşımız da yazmış zaten.
Totalde üç tane N P C haritası var. Tüm haritalar başlangıç haritasına sabitlendi. Yani iki bir haritasına bakın. Şurada üç tane haritamız var. Onlardan bahsediyor. Şu da alfa kapısı mı? Açtım mı ki ben alfayı? Neyse. Ee, harita çeşitliliği azaltıldı. Amaç var olan oyuncuları birbirine daha kolay denk getirmek ve savaşmalarını sağlamak diyor. Yani mantıklı, hani, e, koskoca bir sürü harita olursa çok fazla oyuncu göremiyorsunuz. Yani olsa bile hani şu oyuncu nerede, bu oyuncu nerede gibi, e, P V P yapmak isteseniz de birazcık eksik kalıyor. Bu güzel olmuş. Bu arada on levele kadar bir korumanız var. E, ben şu an on bir levelim. Nasıl bir koruma? E, on levele kadar kimse size sıkamıyor. Siz de onlara sıkamıyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, bu sizin kasılmanız açısından mantıklı olmuş. Yani sizi gelip öldürmüyorlar sürekli. Ve on levele kadar da, e, yaratıklardan aldığınız ödüller üç x artıyor. Yani, e, şu sol üstteki haritaya gidelim. X altı haritasıydı orası herhalde. iki altı olması lazım. E, daha fazla. Heh, bir de şunu açayım. Daha fazla ödül alıyorsunuz. Bakın bin iridium geldi. Bunların içinden ne çıkabiliyor? Iridium çıkabiliyor. E, cephane çıkabiliyor. Ardından neler çıkabiliyor? Destekler çıkabiliyordu. Bakın iki altıya geldim. Şu an korumalı bölgedeyim. E, az sonra gideceğim. Bakalım başka neler olmuş. X altı haritası, dört beş haritası ve B L haritası var. Standart kasılma haritası X altı. Gördüğünüz gibi bir sürü yaratık var zaten. Bunları keserek. Ee, bu harita seviye istemiyor bu arada. Diğer haritalar seviye istiyorlar. Bakalım. Ee, bu arada markette demem gereken bir şey de ekleyeyim. Çok fazla tasarım getirilmemiş. iki bin on, e, zamanı tamamen bize has temsilen. Bir dakika. <laughs> Heh. E, fazla tasarım gelmiyor. Ardından iki bin on zamanı tamamen bize has temsilen Türkçe dili desteği yapıldı. İlerleyen süreçte oyuncuların isteğine göre fazla dozu kaçmadan bazı malzemeler getirilecekmiş. Yani ileride farklı farklı, e, çok absürt olmayan oyuncuların isteğine bağlı olarak şeyler gelecek. Hani oyuna eklemeler yapılacak. Oyun gelişme aşamasında onu söyleyeyim. Yani bir sürü etkinlik var. Dün oyuna girdiğimde, e, etkinlikleri teker teker admin arkadaş açtı. Ben de hatta şu Battle Royale Winner'ı aldım. E, ne etkinliklerimiz var? Onlardan bahsedeyim. Şirket savaşı etkinliğimiz var. Krallık savaşı var. Krallık savaşından aldım ben bunu bu arada. E, Demaner var. Meteoroid var. Emperor var. İstila var. Spaceball var. Jackpot. Jackpot ne ya? Jackpot ve daha fazlası demiş. Şu ana kadar sekiz tane saydım. Ki daha da fazlası oluyor. Yani oyun içinde etkinliklerimiz oluyormuş. E, lazerlerimiz ince sıkıyor ilk başta. Hani klasik arge yapmanız gerekiyor kalın sıkabilmek için. Hatta şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi. Chat'e biri S A yazdı. Az yazalım. Ee, ince ince sıkıyoruz. Teknolojilerimiz var. Teknolojileri sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bastığımda zaten gördüğünüz gibi, e, bir saat süreli kullanıyor bunları. Bu gayet iyi. Hani siz uğraşmıyorsunuz. A, bitti tekrar, e, şey yapalım. <laughs> Manyak sen gerçek misin la? Doğru söyle ama ha. Videoda görürsün dedik. Ee, başka size neler diyebilirim?
Hiçbir bug, hata yok. Ganimet anahtarlarından ha neler çıkabiliyor onları söyleyelim. Left dört çıkabiliyor, gemi tasarımı çıkabiliyor, Bo bir ve Bo iki destekleri, cephane ve iridium. Ben bunların birkaçını söylemiştim zaten. Bakalım başka eklememiz gereken bir şey kalmadı. Size birkaç e, fotoğraf da göstermek istiyorum. Şu an inşallah unutmamışımdır, ekrana koyarım hani. Videoya selam kanka o zaman. Senin D C geleceğim ama soracağım sorular var. Tabi gelsin. Bu arada benim Discord'um da aşağıda linkte var. Ee, bu Discord şey bu oyunun P V P server'ın sahibinin de Discord'u var. Ee, öyle. Şimdi iki altıda klasik kasılıyorsunuz. Ardından aşağı giderek e, B L miydi hatırlamıyorum. Ya map design'ını şu an unuttum açıkçası. Ha bir de şu da var. Ee, mesela bende şu tag var. Battle Royale Winner var. Bu birkaç tane daha varmış. Siz adam öldürdükçe, rütbe atladıkça bunlar değişiyormuş hani. Gibi gibi etiketler mi var? Ne deniyor bunlara ya? Ne deniyordu lan bunlara? Etiket mi? Neyse etiket diyelim hani. Bak, ha bu arada kutular boş çıkabiliyor. Ondan da size bahsedeyim. Cephanelerimiz dediğim gibi sınırsız değil. Ee, oyuna girin, bakın, yorumlarınızı yapın. Hani benim şu an size anlattığım kadarıyla bir e, deyin şu şu eksik ya da şu şu güzel. Şunlar eklenebilir ama ben dediğim gibi beğendim genel olarak. Ya akışkan ve <laughs> akışkan, akıcı ve oyun e, güzel, benim hoşuma gitti diyelim ve videomuzun yavaştan sonuna doğru gelelim. Bakın oyunda hala e, etkin arkadaşlar var. Görev sistemi yokmuş. E, şunu da açalım bakalım içinden ne çıkaracağım. üç bin iridium çıkarttım. E, Left dört vesaire çık nasıl çıkıyor acaba? Left dört çıkana kadar iridium şey alsam, kutumu açsam diyeceğim de neyse. Belki başka bir videoda ya da canlı yayında olabilir bunlar. Diyelim ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet biliyorum çok uzun bir ara <laughs> verdim. Bayağıdır video atmıyorum. Yeniden bakacağım, atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.